Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Özgür Karip, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bot Clash'ın yepyeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlere Gems kasma yollarını göstereceğiz. Yani bir diğer adıyla elmas kasma taktiklerini göstereceğiz. Elmas nasıl hızlı kasabilirim, nasıl bol bol elmasım olabilir, bugün bunu sizlere göstereceğim. Videoya giriş yapmadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar şimdi ise Gems nasıl kasılır onu göstereceğim sizlere. İlk başta şu an karşıda görmüş olduğunuz şu ufak tarıtlar var ya, onları alıyorsunuz. Bunları kestikçe sizlere iki üç tane ekstra elmas veriyor. Yani bazen dört, bazen beş tane şu ufak varillerden veya elit kısımlarından olanlardan kutulardan alıyorsunuz. Bunlardan kestikçe her birinden üç dört tane alıyorsunuz. Bunları kasmanızı öneririm. En fazla nerede alabilirsiniz arkadaşlar? Bu haritaya geliyorsunuz. Bu haritaya geldikten sonra bakın mesela ilk başta şu boss'a giriyoruz. Bu boss'u on milyon damage hasar verdiğimiz zaman bizlere yetmiş beş gems veriyor. Burada bilgisini verin. Bizim rekorumuz üç milyonmuş. Siz buradan girip fazladan ekstra yüksek damage vurursanız ekstradan yetmiş beş elmas kazanıyorsunuz. Bir diğer elmas kasma yolunu göstereceğim sizlere şimdi arkadaşlar. Sol tarafta kupa şeklinde bir yer var. Burada bizim kazandığımız ödüller kısmı var. Bu ödüller kısmına giriyoruz. Bakın elli, yüz, yüz elli, iki yüz on, iki yüz altmış, üç yüz on, üç yüz altmış, dört yüz elli, yani dört yüz elli gibi bir elmas alacağız buradan arkadaşlar. Bence muhteşem. Yani bu ödülleri sizler yaptıkça, kendi oyununuzdaki görevleri harcadıkça neredeyse yaklaşık buradan beş yüz elmas alıyorsunuz. Ben sizinle beraber tek tek hepsine tıklayayım, alayım. Siz de benimle beraber görün. O fazla geliyor herhalde, ben yanlış mı saydım yoksa? Çok fazla. Bir bakalım kaç oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin seksen bir tane toplamda elmasımız oldu. Bu buradan da tam tamına neredeyse beş yüz altı yüze yakın aldık. Çok güzel oldu. Sonra arkadaşlar store kısmına giriyoruz. Store kısmına giriyoruz. Bir diğer yolu ise gem kısmına tıklıyoruz. Buradan ister Roblox'ların ister günlük free net elli tane elmas kazanabiliyorsunuz. Buradan da elli tane elmas kazandık. Muhteşem oldu. Research bölümüne giriyoruz. Buradan da üç yüz elli bin coins free diyor. Bu da güzel oldu. Ayrıyeten bunu alıyorum. Buradan da elmas, elmasınız eğer fazlaysa damage post, bunlar on beş dakikalık, yani speed falan, hızlı koşma vesaire vesaire alabilirsiniz. Coins kazanma, yani gold para kazanmak için. Bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Zaten bu alttaki tarıtlar ve kutuları sizler kestikçe üç ile dört arası neredeyse bu haritada, bir sonraki haritaya ben geçtiğim zaman zaten fazla alacağım. Ama bu haritada genellikle rahat rahat dört beş tane kasarsınız. Zaten her birinden dört beş tane kastığınız zaman yirmi otuz tane elmas ediyor. Yani yaklaşık bir saat içinde yine de bin elmas rahat rahat kazanırsınız. Bundan buradan bilgisini vermiş olayım arkadaşlar. Eğer video beğendiysen kanalıma abone olmayı unutma. Yorumları bekliyorum. Bu Bot Clash'ın devamı gelecektir. Bot Clash serisinin gelmesini istiyorsan videoya güzel bir beğeni gelmesini istiyorum. Hemen beğeni tuşlarına elleriniz gitsin. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Hoşça kalın.